Bu sabah yine tersanedeyiz. Bu sefer size rıhtımdan biraz bahsedeceğim. Bizim rıhtımlarımız biraz kalabalık. Birazdan iskelenin baş kısmına gireceğiz. Oradan sonsuz maviliği biraz seyredeceğiz. Ondan sonra döneceğiz kısmetse. Burası çok tehlikeli aslında bir bölge. Bu malzemeler bir tanesinin patladığını düşünün. Ben sizin yanınızda olurum. <laughs> Artık hanginizin yanında olursam. Evet. Doğanın güzelliğine bakın. Manzaranın güzelliğine bakın. Deniz bugün çarşaf gibi. Hava çok güzel. Dün yağmurluydu malumunuz. Bugün güneş açmaya başladı. Benim gemi sessiz sakin duruyor. Benim gemimi bir bağlamışlar, bir bağlamışlar ki kaçmasın diye. 50 tane ipinen. Evet. Bu gemiler normalde artık yapım aşamaları bitiyor. Yavaş yavaş son boyaları vurulacak. İç kısmında biraz eksikleri var. Onlar tamamlandıktan sonra kısmetse yavaş yavaş yola çıkacaklar. Bakın şu gelen botu görüyor musunuz? O bile işçi taşıyor. Ya bize getiriyor ya da aşağıda bir tersane var, oraya götürüyordur. Karşısı malumunuz İstanbul. Yani Gebze'den başlıyor işte. Gebze'nin bir ucu. Peki burası neresi? Orası İstanbul'sa burası neresidir? Bu martı yalnız kalmış. Ay hala duruyor. Gidesi yok herhalde. Şöyle çekip üstündeki astronotları falan <laughs> gösteriyormuşum. Evet dostlar, bu sabahki yayınımız biraz kısa olacak. Ama denizi seyretmenin tadı da başka. Şu ses var ya. Bugün biraz sessiz ama evet, rıhtımımız böyle. Burada bir kontrol direğimiz var. Burada da vincimiz var. Arkadaş tam o cam mekanın içinde olacak. Evet. 5 dakikayı açsın, ondan sonra gidelim.
Denizde karartı var. Ha bu gelen kayık mıdır? Denizde karartı var. Bu gelen kayık mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır? Bu videoyu izlediyseniz akşam canlı yayın yapmak istiyorum yakında. Sazlı, sözlü, şiirli. Bunun altına yorum yapabilirsiniz. Hangi şarkıyı, hangi şiiri okuyalım diye. Şimdiden izleyecek olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Şu martıların dizilişine bakın. Allah'ım, Allah'ım, yine dizildiler. Dizildiler, yine dizildiler. Her zaman böyle gelip bu bağlantı iplerinin üstüne arkadaşlar dizilirler. Böyle güzel bir manzara oluşuyor. Evet. Şunların tatlılığına bak. Kameramız biraz bozuk olabilir ama kusura bakmayın artık. Evet, teşekkür ederim hepinize. Hepinize iyi günler, kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Şimdiden görüşürüz. Sonsuz mavide herkesi sonsuz sevgiler bulsun. Görüntüleriniz denize karışıp yok olsun dostlar. Selametle kalın.